Gene başarılar Göztepe diyorum. Teşekkürler.
Arkadaşlar kanala abone olun, videoları beğenmeyi unutmayın. Geliyor, geliyor. Abraham, Sarni, Serni, Serni düzgün.
Cuvarayı bırak şu cuvarayı.
Allah şu cuvarayı bırak ya.
Gol! Anam gol attık, bir anda attık. Vallahi bir anda attık, bir anda sapladık, hiç anlamadım bir şey.
Bir şarkısın sen.
Oğlum ne oldu lan?
Ömür boyu sürecek.
Onur senden sevmeyi özlemişim lan.
Göz göz Göztepe, göz göz Göztepe.
Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl oldu? Devamını bilmiyorum.
Biz de şaşırdık.
Şöyle bir şeyler yapıyor bak.
İki yapıyor bak.
Göztepe'li, şöyle bir şeyler yapıyor.
Pençe pençe. O kartal pen, pençeleyeceğim diyor. Bakalım. Evet devam.
Lan biz nasıl gol yedik ya?
Hiç anlamadım abi, bir anda bir gol.
Ya Necip.
Offside yok.
Al işte hocam. Al.
Offside olmadığından emin misin? Ben tam göremedim.
Göztepe'nin Beşiktaş'tan puan ve puanlar alacağını düşünüyorum. Yani en kötü bir puan alır bence. Gollü bir maç bekliyorum. En çok beğeni alan yorumu okuyalım.
Gol be! Yes! Gol be!
<laughs>
doksan daha dakika üçte yorumu okurken Göztepe yargılıyor.
Çok iyi. En çok beğeni alan yoruma bakmak için bir telefona bakalım dedik. Göztepe saplıyor ya. Daha sözüm yeni bitti ha.
Göztepe saplaması. Romulo yoksa ben varım diyor. Yuan attı, gol oldu.
Golü bile izleyemedim ki doğru düzgün. Ne oldu ne olmadı. Yoruma bakacaktım. Bir anda gol oldu. Keşke offside olsa da iptal olsa. Ama erken bir gol yedik. Golü verdi. Umarım hızlı tepki gösterir Beşiktaş. Gol bulur. Sıkıntılı maç çünkü Göztepe dediğim gibi atletik dirençli bir takımdı. Ama hallederiz.
Senin kahinlik Galatasaray'a söküyor herhalde. Beşiktaş'a iki sıfır alırız dedin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Totem yaptım da. Biliyorum böyle gol yiyeceğimizi de. Söylemek istemedim. Neyse sıkıntı yok.
Renkler kırmızı ya abi.
O zaman İlham gelir birazdan bize.
kırmızı.
Söyleriz. Erken gol yemek de bir yandan iyidir. Çözeriz. El Bilal var, Rafa var, Çerni var. Yani o defans hattını delip geçebilecek oyuncular.
Maç hakkında ne söylemek istersiniz? Doğukan sen de hoş geldin bu arada.
Ben de
Kendisi, sen videolardan tanınıyorsun. Kendisi Fındık Kıran altmış bir C E O'su. <laughs> Evet, ne söylemek istersiniz çocuklar?
Ee, çok güzel maç olsun, hak eden kazansın.
Erdem.
Ben de aynısını desem.
Sen de mi aynısını diyorsun? Tabii olur.
İnşallah hakem şeyine yenik düşmeyiz.
Aha! Aha!
İşte bu be Göztepe.
Göztepe!
Bravo Göztepe.
Lan ne gol attılar be? Var ya karamboldü yani. Defans hatası kesinlikle.
Ya abi adam bulup alıyor işte. Bak almış işte yani ya. Ama ben şunu da anlamıyorum. Bu Necip yani abartmasız bir on senedir Beşiktaş'tadır. Ya bu adamı on maç bakarsın yok kadroda. on birinci maç bakarsın on birde başlamış. Ya bu adam yetersizse yolla. Yeterliyse oynat. Yani niye?
Ne?
Hata mı yaptı Beşiktaş'ta?
Defansın hatası yüzünden.
Defans ama çok büyük bir hatası yok.
Yok, büyük bir hata yok. Arkaya adam kaçırdı yani.
Adam hata
Ama Galatasaray maçında şunu gördüm. Galatasaray'dan ne kadar topçu yere düşerse böyle bir hakeme bakar.
Bakaylar ki.
Hakem bir şey demedi mi pırt kakaylar ayağımıza. Ha, alışmışlar biraz öyle.
Aynen öyle.
Alışmışlar.
Doğal olarak Fenerbahçeli olarak onların yenmesini istiyoruz. Ama hani e, Göztepe e, bu tarz Anadolu kulüpleri de iyi yerlere gelsin, iyi transferler yapsın, Avrupa'da başarılı olsun isterim açıkçası. Bak. Oha! Gol attılar. Göztepe nasıl bir gol attı? <laughs> Ya orada bir e, defans hatası oldu Beşiktaş'ın. Hiç beklemiyordum, adamın önüne düştü. Pat attı vallahi. Yani Necip arkadaşlar, Necip. Bizim Mert Hakan gibi Necip yani ne işleri var anladın mı bizde ya? Hani adamın önüne düşmüş ya. Güzel, bol gollü olacak demektir bu.
Vur gol olsun. Gol! Açtık, gol oldu be. Göztepe matta sarı kırmızı. Beşiktaş'ta.
iki bir Beşiktaş kazanacak diyorum.
Ne güzel oldu ya akşam. Ne güzel başladık ya. Dün akşamki hezimetten sonra yani Süper Lig'de biraz moral bulalım diyorum. Beşiktaş yenilirse biraz bir tık moralli olurum ben.
Beşiktaş bu maçı kazanacak, merak etme sen.
Hadi bakalım, sarı kırmızılı biliyorsun ben sarı kırmızı gönülden destek veriyorum. Onun için Göztepe her türlü desteğim Göztepe'nin yanında. Offside var mı bakalım. Offside de yok. Tertemiz. Ve gol. Ben Göztepe bu akşam ben Göztepe bu akşamın kaybedeceğini düşünmüyorum. En kötü bir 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 beraberlik diyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Dün akşam dalga geçebilirsiniz diye yazdım yorumun altına ama çok fazla dalga geçen olmamış. <laughs> Evet Beşiktaşlı. Maçta mıyız?
Maçtayız.
Maçtayız.
İnşallah doğru görmüşsündür yani.
Güvendiğim dağlara
Gol gol, sen rahat ol. Ben golü gol. Ne demek?
Oğlum bu çocuk neler yaptı, tek başına giriyor.
Aa!
Allah! Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola.
Bir sağa baktık, bir sola çarptık. Nasıl oldu? Biz de şaşırdık.
Biz de şaşırdık.
Bir anda iki oldu, iki iki.
Ben üzüldüm. Biz Frankfurt'tan nasıl bir iş yedik, ben üzülüyorum, sevinemiyorum ya.
Tüh ya.
Mal ya, vallahi mal ya. Ya ben maç öncesi dedim ya. Bu Necip'le bundan bundan orta sahadan olmaz. Paulus da bomba, Jurasek bomba. Gökhan Saz'da Evcik dedik. E, Uduokhai mal zaten. Orta saha desen Demir'e gel, Tıgnaz, Necip Uysal. on beş senedir futbol oynamıyor Necip, gelmiş şurada top oynuyor. Şunların müdahaleye bak ya. Ya on, yirmi dakikada iki gol de yeme ya. Ne olacak oğlum, beş tane mi yiyeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Derdiniz ne? Svensson da yok ki, Ecik ona sövsem. Svensson da yok yani şurada. Kime söveyim ben şimdi? Paulus da! Mal mal hareket yapma ya.
üç diye bağırıyorlar ha, daha dakika yirmi mi ne?
Keli değerlendiremedi. Tekrar geliyor Göztepe. İçeri orta. Mert çıktı aldı. Dakika on dört.
Abi Janderson çok rahat geçiyor ya. Hadi ya.
iki mi? iki!
Gol!
Göztepe!
Bu kadar Bu kadar basit geçilmez ya.
iki sıfır. iki iki. Sana bir şey diyeyim mi? Böyle giderlerse bunlar beşi altıya atarlar bunlara. <laughs>
Kasap ne diyorsun ya? iki sıfır oldu. Daha dakika on dokuz ya.
Sıkıntı yok abi. Daha Beşiktaş'ı tanımıyorsunuz.
Göztepe'nin teknik direktörü de diyor ki ileriye gidin. Daha da ileriye gidin diyor. Helal olsun lan.
Hepsinin ayağı delik çıktı bak.
Aa, yenilen gole bir bak.
Arda ne güzel bırakmış lan. Asiste bak lan. Al da at demiş lan bildiğin. otuz dokuz numara da mükemmel taşımış oraya. Ama bu arada arkadaşlar şu an iyi top oynuyorlar. Hem de Göztepe taraftarları mükemmel şekilde takımlarını destekliyorlar. Bence o da gaza getiriyor. Ama oyuncular da iyi oyuncular bence.
Abi Göztepe bence
düşürdü biraz. Yani Beşiktaş oyununu kabul ettiremedi Göztepe'ye. Ama burada da Göztepe'nin oyununu da takdir etmek lazım.
Bence Başakşehir gibi bir oyun çıkacak. Başakşehir'le Beşiktaş.
Şimdi Beşiktaş atağa çıkarken faul, faul, faul.
Bu hoca çok iyi he.
Atağa çıkarken bir atak yiyordu, faul yapıldı. Göztepe geldi. İçeriye çevirme çabası, içeriye çevrildi. Oho!
Adamı kimse takip etmiyor ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel atak baba. Muhteşem gol.
Ya ne oluyor?
Anne çok sistem oynadılar. Ben hiç beklemiyordum.
Hayır, orta sahadan adam gidiyor. Peşine kimse yok.
Allah Allah.
Lan ne oluyor? Zaten iki kere geldiler adamlar abi.
Beşiktaş.
Dünyanın parasını ver abile hurdaları anasını satayım.
Vallahi billahi ya.
Menajerlerin elinde kim var? Falancı. Ver on beş milyon euro al.
Zaten altı futbolcunun menajeri aynı. yedisi aynı.
Abi baksana ya buradan.
Boş kaleye.
Topuk pasını gördün mü ya?
Beş, Be, Galas Beşiktaş'ın da. La bırak abi elini arkaya bağlamaya kimsin sen ya?
Harbiden yani.
Elini arkaya bağlamış bir şey ne var ya?
Paulista,
Bu da yeni moda çıktı ya bir şey. Adam ortalayacak elini. O elini arkaya bağladığın zaman hareket kısıtlanıyor o zaman da ya. Yani yapamıyorsun müdahaleni, yapamıyorsun yani. Nedir bu ya? Ne Trabzonspor ne Beşiktaş. Diğerlerini yani Fener'le Galatasaray'ı değerlendirmiyorum da. Kim, kim hızlı?
Arkadaşlar dedem biliyorsunuz sadece Fenerbahçe maçlarında geliyor. Babam yukarıda misafirlerimiz var. Deplasman yani Göztepe deplasmanı cidden zor bir deplasman. Ve Göztepe de şu an formunda. Ya o yüzden Beşiktaş puan puanlar kaybedebilir. Janderson gidiyor. Aha ikinciyi yedi Beşiktaş. <laughs> Beşiktaş game over oldu. Daha yirminci dakika. Çok güzel geldi ya herifler. Herifler taş gibi takım kurmuş ya, helal olsun. Adam orada gitti. Göztepe çok hareketli oynuyor. Çok mantıklı oynuyor. Kanatlarını çok iyi kullanıyor. Bunun aynısını yapmaya çalışıyor Beşiktaş ama çok top kayıpları yaptı. Ee, ve defansta çok zafiyet verdi. Allah!
Janderson aç içeri. Vur gol olsun. Gol be arka direkte.
Abi ya!
Gol.
Daha ilk yarıdan ya.
Fark ikiye mi çıktı? Ulan ben dedim bir bir beraber, tüh be skorum bitti ya. Bir şey söyleyeceğim. Hala çevirecek misiniz?
Çevireceğiz.
Ama güzel oynuyor değil mi Göztepe? Bak burada adam otuz metre, otuz beş metre top sürdü. Ondan sonra içeri giriyor. üç tane Beşiktaşlı'nın arasından pasını veriyor.
Ya.
Arka direkte falan filan bomboş. Hop. Bir de arkada asist de çok güzelmiş. Topuk pasıyla bir asist veriyor. Bak orada onu görmemişiz. Tak. Sonra adam boş kaleye atıyor zaten. Ve Göztepe taraftarı üç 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 diyor. Kırmazlısınız herhalde ya. üç yersiniz bunlardan.
Ah. Bir şey söyleyeceğim. Hani konuşmamız gerekiyor ya.
E konuşuyorsun işte hayatım.
Tamam sen de konuş.
E konuşuyorsun işte, konuşmamız gerekiyor, konuşuyorsun işte.
Tamam konuş sen de konuş.
E tamam, benim konuşup konuşmayacağım yere ben karar veririm zaten.
Niye kızıyorsun? Ben atmıyorum.
Hayır ben karar veriyorum zaten.
Göztepe
Senin niye konuşman gerekiyor, konuş konuş diye ısrar ediyorsun ki? Ben karar verebilirim. Akli dengem yerinde yani.
Tamam da niye kızıyorsun ki?
Ne alakası var ya?
Ama olsun boş ver. Sizin Rafa Silva'nız var. Rafa Silva.
En azından beş yirmi.
Yine geliyor Göztepe. Yine geliyor. Vurdu.
Abi, yok
Abi penaltı noktası.
Ver yukarıya. Offside offside yok da.
Kaleci almasın.
Aldık aldık.
Ya Mert çıksana.
Vallahi geliyor.
Mert çıksana Mert. Mert
Çok kötüsün. Çok kötüsün.
Bari hiç vuramasaydın da kuş tüyü gibi gitse gol yine pas olacak ya.
Olaytan sana yakışan bir hareket değil bu ya.
Ya bu oğlanın hızı var, şeyi var da işte o tekniği yok Burak ya.
Üçüncü golü yemi, yemi yok diye seviniyor ya.
Dışarıya ver.
Aa!
Ya Mert ne yapıyorsun be?
Gol be, gol be, gol be, Göztepe ya bu. Bu Göztepe kaç tane kaçırdı? Kaç tane kaçırdık olur ya? İşte bu ya.
Oğlum rövaşatayı var ya böyle sapladı yani. Nasıl girdi lan öyle? Deli.
Wow, golün güzelliğine bak.
Wow, neymiş? Türkiye'nin en iyi kalecisi Mert Günok. Wow.
Göztepe farkı üçe çıkarttı. Mert'in üzüntüsü, Sabra'nın rovaşatası.
Maça bir girişimiz oldu, bir çıkışımız ya goller.
Göztepe üç sıfır.
Oğlum oğlanın kaçışı müthiş Efkan'ın ya.
Evet evet.
Efkan rahat bir koşu, rahat bir orta.
Gole bak. Gole bak ya.
Ya bir şey değil mi? Göztepe yemin ederim altı yedilik yapardı Beşiktaş'ı.
Çok net yapardı.
Çok kaçırdık ya.
Yarınlar yokmuşçasına vurdu orayı ya.
Doğrulduğu anda Sabra'nın rovaşatası geldi bu kez.
Daha bir dakika önce aldı lan.
Göztepe tehlikeli geldi. Ceza sahası dışından şutu yokluyor. Mert son anda köşeye uzandı. Dakika seksen iki. Yetiş lan ona. Vur! Oho! Oo! Rovaşeta saplaması geliyor.
Adam girer girmez Rova kafa atıyor ya.
Oğlum adam kafayla vurdu. Mert kurtardı. Dedi ki sen misin bunu kurtaran? Abi ne vurdu be?
Diken diken oldu lan.
Ne vurdu be?
Babacım Mert ne yapsın ki? üç tane taş gibi top kurtardı. Dördüncüyü de kurtardı. Babacım artık dedi yeter, beşinciyi de girsin ya. Daha yeni girdi, daha şimdi girdi. Az önce girdi.
Ama şu kafayı kurtarmak da
yedi numara. Dedim ki bak bu adam tehlikeli dedim. Adam girer girmez rovaşeta golü attı ya.
Ama dar açıdan bir de öyle bir vurmuş ki yani. Kaleyi karşıdan da görmüyor. Yandan vuruyor rovaşetayı. üç sıfır oluyor arkadaşlar. Müthiş.
Dakika seksen dörtte girdi. seksen beşte sapladı.
Abi bugün döneni, düşeni, yükseleni hiçbir şeyi Beşiktaş alamadı ki. Her şeyi onlar aldı. Onlar bastı. Ya mücadele adamlar ona kadar hak etti.
Hata var. Abraham döndü vurdu, kalede kaldı.
Kaleciyi kurtardı.
Aynen öyle.
Hadi Beşiktaş yani artık daha.
Yani bir tane atman lazım.
bir şey yapsan Da yani ya mış gibi yaparsın anca ya.
Beşiktaş yani. At.
Oynaymış gibi yaparsınız yani. Nedir bu ya?
Vallahi Göztepe geliyor. Harbi geliyor ha. Hiroshi vurdu. Mert.
Güzel şey.
Uzandı ve aldı. Mert çıkman lazım eğer bu offside değilse. Oh!
Gol.
Oy!
Gol mü?
Gol mü?
Gol gol evet. İçeri girdi.
Rövaşata mı gol?
Rövaşata attı.
Topu
Abi ben kaleci Mert'i alkışlıyordum ya.
Ben de vallahi topu görmedim ki.
Direkt
Ama bak pozisyon başında dedim ki bu offside değilse Mert'in çıkması lazım. Çık artık Mert.
Nerede?
İlk başında ya Mert topu top Göztepe'li
Abi ben kaleciyi alkışlaydım. Gol oldu.
Bak şimdi.
Ya.
Offside yok. Ha burada çıksa. Aa arkada yandan koşu var mı?
Offside var gibi görünüyor.
Yok yok.
Kaleci de ne yapsın? Kaleci topu kurtardı. Defans nerede?
Tabii canım.
Adam kafa vurdu topa gitti. Rovaş bak.
Vallahi.
Adam kafa vurmuş. Topu kaleci kurtarmış. Dönün topu rövaşata vurmuş. Beşiktaş'ın defansı nerede?
Nerede? Evet arkadaşlar maç bitti. Evet üç puan Göztepe'nin. Bir maç sonu yorumu alalım.
Gerçekten Göztepe çok güzel oynadı. Alnının teriyle maçı üç sıfır aldı ve üç puanı üç sıfır mağlup ederek aldı. Önümüz
Babası fanatik Beşiktaşlı arkadaşlar. Buradaki dedem annemin babası. O fanatik Fenerbahçeli zaten görüyorsunuz. <laughs> Oy, Mert kurtardı. Çok iyi attı ya. Gol. Oo. Oy. Oy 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 oy. Çok güzel bir gol attı be. Fişi çekti. Beşiktaş geçmiş olsun. <laughs> Ama bak başta Mert'in kurtarışı da çok iyiydi. Ama Mert'ten döndükten sonra herif bir rövaşata attı. Bayağıdır rövaşata golü izlememiştim. Bünyeye iyi geldi. Mert güzel kurtardı ama şanssızlık işte ondan geldi. Uf.
Haftanın golüne aday bak. Haftanın golüne aday.
Karşı karşıyasın ya.
Ya. Neyin coşkusu bu bu kadar?
üç atmamız lazım. Bu nasıl bir defans ya? Vurdu! Üçüncü gol mü? Röveşata ve gol! Abi üçüncü gol muazzam geldi. Haftanın golü mü desek, ayın golü mü desek, yılın golü mü desek?
Başında offside var onun, offside.
Hı! Helal olsun abi. Muazzam bir gol. Offside var mı bilmiyorum. Ama bildiğin şov yaptı ya. Mert'in kurtarışı muazzamdı. Ama ikincisinde adam dönen topta ne vurdu be. Taraftar üç dedi. üç attılar ya.
Ya sadece Mert ne yapsın ki ya?
Bu arada hak veriyorum. Beşiktaş'ın maçta pozisyonu yok.
Defansı yok, bir şey yok.
Offside yok.
Offside nasıl yok? Ha şey yok, tamam yok.
Yok yok, offside yok. Bozuyor. Abi vurdu. Mert muazzam çıkarttı. Sonra
Ya şurada defans müdahale edemiyor ya. Git ön tarafa bir müdahale yap. Yok be, hepsi bakıyor, izliyor. Aa nasıl vurmuş?
hop. Abi sıfırdan atmış ya. Muazzam bir gol bence. Ama Mert'in kurtarışı da çok iyi.
Burada yine kurtarıyor. Yani kurtarmaya çalışıyor, yeterli kalmıyor.
Bu gole harbiden var ya, şapka çıkartılır, şapkam yok.
Güzel gol, bir şey demiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Hala çevirecek misiniz?
Ya hayatım ya boş boş konuşma ya.
Tamam lütfen. <laughs> Oğlum bir dur artık, dur dur. Dur oğlum dur. Şurada bir dalga geçiyoruz. Bak izle. Beşiktaş üç tane yedi. dört olur mu? Ama adamlar harbi şov yaptı ya. Gerçekten şov yaptı yani. Muazzam bir gol ya. Gerçekten ayakta alkışlanır yani.
Kalk alkışla.
Alkışla oğlum. Ama güzel maç oldu yani. Gerçekten çok keyif. Oğlum bir dur artık, etrafımı yaladın ya.
Tek kale maç yapıyor adamlar ya.
Şuraya geç. Harbiden güzel maç oldu ya. Ben çok keyif, ben çok keyif aldım ya.
Tek kale maç yapıyor.
Dün akşam hezimetinden sonra <laughs> bir rahatlama geldiğini.
İşte sıkıntı şu ki ben dün akşam seninle dalga geçemedim.
Ama Avrupa maçı yani. Ama Avrupa'da renk ayrımı yok.
Aa, Avrupa maçı.
Ama biliyorsun Süper Lig'de birbirimizi yiyebiliriz.
İşte.
üç oldu. Temiz oldu. üç sıfır tertemiz ya.
Öf.
Tertemiz.
Ne zaman yüzümüz gülecek daha?
Ne zaman yüzünüz gülecek? Ha, bu sene gülmez. Maçın son anları, e, maçla ilgili yorumlar yapabiliriz artık. Yani Beşiktaş'ın futbol adına gerçekten hiçbir şey yok. Bir tane şutu var, direkten dönen top. Onun haricinde yani Beşiktaş'ın gerçekten yani göz